Lezzet Testi kanalımıza beş yüz on birinci tadım testimize hoş geldiniz. Bu sabah Bim Market dedim ve Bim Market'e şimdiden bir sürü bayram çikolatası ve şekerlemesi çeşitleri gelmiş. Bir sürü diyorum, kesinlikle abartmıyorum. O kadar çoktu ki ben bakarken yoruldum, öyle söyleyeyim. Ve şunu gördüm. Magnolia tadında bitter çikolata kaplı çilekli kremaya sahip, aynı zamanda bisküvili bir bayramlık çikolatası. Yani ben bayramlık diyorum çünkü o reyondaydı. Ee, üç yüz gramlık bir paket arkadaşlar. Hemen açıp incelemek istiyorum arkadaşlar. yüzde kırk kadarı magnolia aromalı çilekli bir kremaya sahip. Şurada görüyorsunuz. Ve bunun da yüzde dört kadarı gerçek çilek içeriyormuş. Yalnız ambalaj tasarımına birazcık takıldım. Biraz fazla karanlık gibi duruyor. Her neyse, hemen beş yüz on birinci tadım testimize başlayalım. Şöyle ambalajımızı açalım. Bu arada fiyatı otuz dört lira doksan kuruş. Daha bu sabah aldım. Zaten Instagram'da e, story'de market turu yapıyorum biliyorsunuz ki. Bim Market turunda da size gösterdim bunları tek tek fiyatlarıyla beraber. Evet. İç kısmı da böyle. Güzel gözüküyor ya. Sanki e, dışarıdan bakıldığından daha da böyle bir iri iri gibi. Yalnız ambalajı açtığınızda çilekli, yoğurtlu çikolata koktu. Evet. Yoğurt aromalı, çilek aromalı çikolatalar olur ya, onlar gibi koktu. Şimdi boşaltalım şuna. Hadi bakalım başlayalım. Oo, <laughs> bunu yapmasak olmazdı. Yapıyoruz biliyorsunuz. İçerisinde bisküvili de bir kısım varmış. Onu merak ettim. Gelin hep beraber çözelim. Bakalım bunun bisküvisi neresinde? <laughs> Kreması neresinde? Bu arada yüzde kırk oranında eti karam bitter çikolata kaplamasına sahip. İç kısmındaki çilekleri bakalım görebilecek miyiz? Şöyle eti logolu. Hemen bir tabak alacağım. Evet, şimdi ilk önce iç kısmına bir bakalım. Şöyle bismillah. He. Oo, bayağı bakın bakın. Görseldeki gibi. Aa, ilk defa ambalajdaki görsele bu kadar benzeyen bir içerik gördüm. Bilmiyorum siz daha önce ambalajla gerçekteki halini bu kadar birbirine benzeyen bir şey gördünüz mü ama sanırım ben ilk defa görüyorum. Yani, yani renk tonları dahi aynı. Şuna bakın, aynı ambalajdaki gibi. Resmen birebir yapılmış. Şimdi hemen bismillah diyorum ve tadım testine başlıyorum. Eti karam bitter magnolia tadında bitter çikolata kaplı bisküvili çilekli kremalı bayram çikolatası.
Evet, hemen değerlendirmemi yapmak istiyorum arkadaşlar. İlki yerken muhteşem bir aroma sizi karşılıyor. Fakat arka plandan bir böyle e, bozulmuş süt ürünü gibi mi desem, böyle değişik tadı kaçmış bir süt ürününün tadı geliyor. Onu hiç beğenmedim. Ama ilk yerken ki şu çilekli magnolia aroması var ya, o gerçekten harika olmuş. Ama o bozuk süt ürününün şeyi, e, tadı, kokusu evet yerken kayboluyor, geçiyor ama ilk başta bir geliyor ya, o hiç hoşuma gitmedi ya. Niye öyle bir şey olmuş anlayamadım. O yüzden bir tane daha deneyeceğim. Ondan sonra tekrar size bilgi vereceğim. Şöyle ısırdım. Bunda da var. Yani şöyle anlatmaya çalışayım. Hani böyle keçi sütünün değişik bir tadı vardır ya, böyle çok hoş olmayan bir keçi sütü aroması vardır. Öyle bir şey geliyor ya. Evet, ambalaj, tasarım, magnolia aroması, her şey harika, hatta mükemmel. Fakat o arka plandan gelen o böyle keçi sütünü andıran bir e, değişik bir süt ya da süt ürünün tadı, kokusu geliyor. Bir tek o hoşuma gitmedi. Eğer denerseniz sizlerden lütfen bekliyorum yorumları. Siz de aynı kokuyu, aynı tadı aldınız mı? Gelelim puanlamaya. Şimdi arkadaşlar, eğer o keçi sütüne benzeyen tadı, kokuyu, aromayı almamış olsaydım on üzerinden on verirdim. İç ambalajı özellikle şunlara bakar mısınız? Yani görüntüsü bile yetiyor. İç kısmının şu güzelliği, magnolia aromasının mükemmelliğiyle ben on üzerinden onu verirdim. Ta ki o keçi sütü kokusunu alana kadar. Oradan puan kıracağım. Bayağı bir puan kıracağım. üç puan rahat o kokudan dolayı kıracağım. Şöyle on üzerinden rahat rahat yedi veriyorum. Ben bunu bayramda böyle şekerliklerime koyacağım. Bu arada siz buna şekerlik diyorsunuz da ben buna genelde böyle sütlü tatlı falan yapıyorum. Bir de biliyorsunuz bazen içecek dolduruyorum. Ona da çok takılıyorsunuz ya. Neyse, canınız sağ olsun. Sizleri çok seviyorum. beş yüz on ikinci tadım testimizde burada buluşalım. Hoşça kalın.